Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yepyeni ve harika bir tarifle geldim. Bera Tatlı Dünyası diye bir YouTuber arkadaşımız var. O birkaç gün önce bu tarifi paylaştı ve ben de beğendim, denedim. Çok güzel bir sonuç aldım. Bu sonucu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yepyeni videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmazsanız sevinirim. Ve tariflerimi arkadaşlarınızla ve dostlarınızla kanalımı büyütmek adına, bana destek olmak adına sosyal medyada paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden desteklerini benden eksik etmeyen tüm YouTube aileme, güzel dostlarıma binlerce kez teşekkür ediyorum. Evet, şekli şahane pizzamıza, altıgen pizza tarifimize artık geçelim. Bu tarifimizde çay bardağı kullanıyoruz. Çay bardağı ölçüleriyle yapacağız. Eğer daha fazla yapmak isterseniz katlarıyla çoğaltıp daha fazla pizzalar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yoğurma kabımıza bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı ılık su ilave ediyoruz. Üzerine iki tatlı kaşığı instant maya ilave ediyoruz. Yaş maya kullanmak isterseniz yarım paket yaş maya kafi gelecektir. bir yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Bir yumurta kullanacağız. Yumurtanın sarısını üzeri için, beyazını hamurumuzun içerisine ilave ediyoruz. Tarifte yumurta yoktu fakat ben ekleme gereği duydum. Kahvaltılık pizza olduğu için. Evet, sıvı malzemelerimizi güzelce şöyle bir karıştırıyoruz. Aldığı kadar un ekleyeceğiz. Toplamda üç buçuk su bardağı un ekledim. Yumurtamızın büyüklüğüne göre ve unumuzun kalitesine göre değişiklik gösterebileceği için unumuzu her zaman söylediğim gibi kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Evet, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, deneyip lezzetinden emin olmadığım hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Bu malzeme listesini ve bu tarifleri gönül rahatlığıyla yapıp tüketebilirsiniz. Yapar ve yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde fazla bir hamur çıkmadı. Bundan bir adet pizza elde edeceğiz. Üzerini kapatıyoruz ve yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Tepsi mayası alacağı için fazla bekletme gereği duymadım. Görüyorsunuz arkadaşlar hamurumuzu. Hamur matımızı aldık. Üzerine biraz un sepeledik. Hamurumuzu çıkartıyoruz. Tek beze olacak şekilde bir santim kalınlığında açıyoruz merdane yardımıyla. Evet, elinizle de açabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık bir hamur. Çok güzel şekil alıyor.
Her tarafı eşit olması için ben biraz merdaneden yardım aldım. Evet, çok basit ve gösterişli, gerçekten denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, açmış olduğumuz hamuru yağlı kağıt üzerine alacağız. Onun üzerinde şekillendirme yapacağız. Tepsimize yerleştirmesi kolay olsun diye. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, hamurumuz bir santim kalınlığına ulaştı. Tepsi mayası alacağı için bir santimden kalın olmasının hiçbir sakıncası yok arkadaşlar. Gerçekten harika bir tarif. Evet, yağlı fırın kağıdımızın üzerine almış olduğumuz hamurumuzu şekilde görüldüğü gibi altı eşit parçaya ayırmaya çalışıyoruz. Ben ilk denememde başarılı olamadım. İkinci denememde biraz daha yaklaştım sanki. Evet, bu şekilde altı eşit parçaya, ortasına malzeme geleceği için tam ortasına kadar ayırmayalım arkadaşlar. Ben ortasını da fazla ayırdım. İlk denemem olduğu için tekrardan birleştirdim. Evet arkadaşlar, ben bu tarifte kaşar peyniri ve sucuk rendesi kullandım. Şekilde görüldüğü gibi hamurumuzun içerisine güzelce bol bol malzemelerimizi yerleştiriyoruz. İsteğe göre istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pizza olduğu için her türlü malzemeyi kaldıracaktır. Salam, sosis de rendeleyebilirsiniz. Sadece kaşar peyniriyle de yapabilirsiniz. İnanın harika oluyor. Evet, şekilde görüldüğü gibi iki ucunu bir araya getiriyorum ve büküyorum. Bu şekilde şekil veriyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına bir çiçek atarsanız çok mutlu olurum. Sizin izlediğinizden de emin olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, şekilde görüldüğü gibi pizzalarımızı bu şekilde katlıyoruz ve güzel bir şekil ortaya çıkartıyoruz. Evet, şekillendirmeyi güzel anlayabilirsiniz diye hızlandırmadan yavaş yavaş şekillendirme işlemini yapıyorum. Videom biraz uzun oldu. Sıkıldıysanız şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz gerçekten şekli şahane. İnanın lezzeti de bir o kadar güzel. İç malzemesi ve hamuru da gayet güzel oldu. İnanın bir dilim yiyen bir dilim daha istiyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir lezzet oldu.
Bu malzemeleri katlayarak çoğaltabilirsiniz. Daha fazla yapabilirsiniz. Bu kadar bize yeterli geldiği için ben bir tane yapmayı tercih ettim. Evet, kabımın içerisine biraz salça, biraz ketçap ve bir tutam kadar kekik ilave ettim ve pizzamın ortasına güzelce sürüyorum. Sadece domates sosu da kullanabilirsiniz, ketçap da kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde her tarafına güzelce yayıyorum arkadaşlar. Evet, ortasına malzemelerimizi yerleştiriyoruz. Evinizde ne varsa, hangi imkanlardaysanız inanın bir eksik bir fazla hiç fark etmez. Ben kaşar, dilimlenmiş kaşar ilave ettim üzerine. Mantar, yeşil biber, kırmızı kapya biber, sucuk ve bir yemek kaşığı kadar da mısır ilave ettim. Siz evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Bu olacak diye bir kesin bir şey yok arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz şekli ortaya çıkmaya başladı. Gerçekten görüntüsü lezzetinden, lezzet görüntüsünden harika. İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Yapmış olduğumuz pizzamızın üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Bir on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası almasını sağlayacağız ve yüz yetmiş derecelik fırınımızda pişmeye göndereceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz şeklini, harika gerçekten. İnanın söyleyecek söz bulamıyorum. Evet, yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı kadar süt ilave ettim ve her tarafına güzelce sürüyorum arkadaşlar. Tarifimde yumurta sarısı kullanılmamıştı fakat ben kullanma gereği duydum. Rengi daha güzel olsun diye. Bu şekilde. Evet, ben bu tarifimi tekrar söylüyorum. Berat Tatlı Dünyası YouTube kanalından izledim, gördüm arkadaşlar. Gerçekten yıllardır takip ettiğim ve tariflerine gözüm kapalı inandığım, güvendiğim bir arkadaşımız. Ona da desteklerinizi bekliyorum. Evet, görüyorsunuz şekli şahane, gerçekten muhteşem. yüz yetmiş derece fırınımızda alt üstü kızarana kadar pişirdik. Muhteşem bir kahvaltılık pizza tarifi oldu. Şimdiden deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.